Diyorlar ki ya sen de abi karın aşağı karın yukarı. Sürekli karından bahsediyorsun. Light erkeksin. Karından korkuyorsun herhalde falan filan. Yahu varım yoğun bir karım var. Elbette ki karım aşağı karım yukarı. Elbette ki karım başımın üstünde. Ve ben light erkek de değilim. Light erkek miyim ben?
Değilsin.
Değilim tabii ki. Ama karıma aşığım.
Reis. <laughs>
<laughs> Değilim tabii ki. Karıma niye aşığım biliyor musun? Yani bu kadın çok güzel diye değil. Sadece çok güzel olduğu için aşık değilim abi. Beni ben olduğum için seven bir kadın olduğu için aşığım. Annem oğlu olduğum için seviyor. Kardeşlerim beni kardeşi olduğum için seviyor. Ne bileyim belki kızım yarın babası olduğum için sevecek ama eş öyle değil. Diyeceksiniz ki arkadaşlarımız da bizi biz olduğumuz için seviyor. Arkadaşlarınız çıkarı ve menfaati kadar sizi seviyor. Vermeyin bir. Bir aramayın abi, ne kadar dostunuz var, ne kadar arkadaşınız var göreceksiniz. Senin dostun kim biliyor musun? Senin arkadaşın kim biliyor musun? Seni sen olduğun için hatanla, yanlışınla, günahınla, olanla olmayanla tercih eden kadının, başkası değil. Teşekkür ederim karıcığım.
Aşkım.
Teşekkür ederim.
Ben de sana çok teşekkür ederim.
Beni ben olduğum için sevdiğin ve beni böyle sahiplendiğin, bana bu şekilde sıkı sıkı sarıldığın için teşekkür ederim.
Aşkım.
Sana evet. Minnetler doluyum bir tanem. Yine dünyanın en mutlu erkeği benim abicim. Seni çok seviyorum karıcığım.
Ben de seni çok seviyorum.
Allah razı olsun. Sağ olasın.